Arkadaşlar merhaba, ben Yusuf Mazlum Yüksel, Adnan Menderes Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği mezunuyum. iki bin on sekiz yılında mezun oldum. Aynı yıl Pamukkale Üniversitesi Eğitim Yönetimi Yüksek Lisans Programı'na kabul edildim. iki bin yirmi yılında yüksek lisans eğitimimi tamamladım. İlk videomda sosyal bilgilerde nasıl altmış dördüncü olmuştum? Bu süreci paylaştım. E, şimdi K P S S iki bin yirmi bir Eğitim Bilimleri sürecimi ve tavsiyelerimi sizinle paylaşacağım. Umarım faydalı olur. Biz bu sunuda ne göreceğiz? Eğitim bilimleri ders bölümlerini göreceğiz. Eğitim bilimleri çalışma sürecinden bahsedeceğiz. Örnek çalışmalarımı göstereceğim. Eğitim bilimleri kaynak tavsiyelerim olacak ve son olarak eğitim bilimleri hoca tavsiyelerim olacak. Eğitim bilimleri ders bölümleri. Arkadaşlar ben bu sırada çalıştım eğitim bilimlerine. Önce gelişim psikolojisi, sonra öğrenme psikolojisi, program geliştirme, sınıf yönetimi, materyal tasarım, daha sonra öğretim yöntem teknikleri, rehberlik ve ölçme değerlendirme sırasıyla çalıştım. Sınıf yönetimi ve materyal tasarım program geliştirme içerisinde yer alıyor zaten. Bence bu sırada çalışsanız daha faydalı olur. Çalışma süreci. Çalışmanın öncesinde neler yapmalıyız? Arkadaşlar plan yapmalıyız ve bu plana sadık kalmalıyız. Gerekli kaynaklarımızı çalışma öncesinde temin etmeliyiz. Çalışma ortamını düzenlemeliyiz. Algımızı dağıtacak, gözümüzü yoracak, e, materyalleri kaldırmalıyız. Temiz bir masamız olmalı arkadaşlar. Genel uyarılmışlık düzeyi önemsenmeli. Bazı arkadaşlar var ve kuru pasta, çay, hatta yemek yiyen, hatta çekirdek çitleyen arkadaşlarımız var. Video dersleri dinlerken sanki Cennet Mahallesi izliyor. Böyle olmamalı arkadaşlar. Biraz e, rahatsız olmalı bedenimiz. Çok aşırı e, algılarımız açık da olmamalı, çok aşırı kapalı da olmamalı. Optimum düzeyde olmalı. Algılarımız çok açık olursa etraftaki en küçük sesten rahatsız olacağız. Çok kapalı olursa hiçbir şey anlamayacağız. Optimum seviyede tutmalıyız bunu. Kaynaklar yığılmamalı, koleksiyonculuk yapılmamalı. Arkadaşlar, öncesinde gidip yüz tane kitap almanıza gerek yok. Kaynaklarınızı eritip eritip tekrar alın. Ve o kaynakların hepsini masanızın üzerine koymayın. Ben öyle bir ortamda çalışamam. yüz tane kitabın olduğu bir masada ben ders çalışamam. O gün hangi dersi çalışıyorsanız çalışma programınızda ne varsa o kitaplar, o yayınlar, o defterler önünüzde olsun, masanızda olsun.
Kaynakları yığmamalıyız. Atanan arkadaşlarım var, iyi puanlar alanlar var. iki yüz tane çözmediği kitap almış. Öyle yapmamalıyız arkadaşlar. Çözüp çözüp yeni kitaplar almalıyız. Konu soru bankası deneme defterini hazırlamalıyız çalışmanın öncesinde arkadaşlar. Çalışmanın başlangıcı. Önce konu anlatımı kitabı çalışılmalı, sonra video izlenmeli. Biz direkt hocaların videosunu izleyerek başlamayacağız arkadaşlar. Kitabı açacağız, konumuza çalışacağız, gerekli notlarımızı alacağız, kavram haritalarımızı, zihin haritalarımızı oluşturacağız. Daha sonra hocaları izleyeceğiz ve tuttuğumuz notlardan takip edeceğiz hocanın anlattıklarını. Video dersler dikkatli takip edilmeli. Hocalar zaman tuzaklarına düşmeden anlatıyor. Biz bir dershane ortamında olmayacağız. Fiziki olarak aynı ortamda olmayacağız hocayla. Hocayı rahatsız edici, edebilecek herhangi bir değişken yok. Bizi de rahatsız edebilecek herhangi bir değişken yok o süreçte. Ve hocalar otuz dakikalık ya da bir saatlik ders süresince her şeyi vermeye çalışıyor. Yani kapıyı çalıp içeri giren biri yok. Sınıfta bir şeyler yiyen biri yok. Kalemi yere düşen biri yok arkadaşlar. Hocanın tüm dediği önemli. Bunu unutmamalıyız. Not alma stratejileri geliştirilmeli. Kendi not alma stilimiz olmalı. Her gördüğümüz şeyi yazmamalıyız. Gerekli gördüğümüz şeyleri yazmalıyız. Hocaların üstünde durduğu şeyleri yazmalıyız arkadaşlar. Dediğim gibi zihin haritaları ve kavram haritaları oluşturmalıyız. Birkaçının örneğini göreceksiniz. Aynı zamanda kodlama stratejileri geliştirmeliyiz arkadaşlar. Mesela Gagné'nin zihinsel öğrenme hiyerarşisinde Picasso diye bir kodlamamız var. İşte Kolb'ün yaşantısal öğrenme modelinde döner ayran diye kodlamamız var. Bloom'da işte Bilka uyan sen dediği bir kodlamamız var. Bu kodlamalar hiyerarşi gerektiren soruları yapmamızda çok önemli. Ölçme değerlendirme dersinden korkulmamalı. Özellikle sözel bölüm gerektiren branşlarda ölçme değerlendirme dersine karşı bir e, çekingenlik var arkadaşlar. Bunu aşmalıyız. on iki tane soru çıkıyor. Hatta bazıları sözel bölümüne tek çalışıyor. Geriye kalan sekiz soruyu çöpe atıyor. Aslında hepsi sözel. E, elbette sayısal birkaç işlem gerekiyor da çok ahım şahım bir şey değil. dört işlemi yapan o soruyu yapar arkadaşlar. Ölçme değerlendirme dersinden korkmamalıyız.
Çalışmanın gelişimi, karışan kavramlara ve tekniklere önem vermeliyiz. Ö S Y M her yıl yapıyor. Her yıl ve biz her yıl düşüyoruz. Çok iyi netler yapan arkadaşlar da düşüyor. Mesela çember, rulman, akvaryum. Bunlar hep karışır. Ö S Y M de hep sorar ve biz hep düşeriz. Bunları A üç kağıtlarına gerek yazabiliriz, e, deneme defterlerine yazabiliriz. Bunları karıştırmamalıyız arkadaşlar. Önereceğim hoca tavsiyelerinde bu kavramlara öncelik veren, bunları karşılaştıran, farkını gösteren hocalardan bahsedeceğim. A üç kağıtları kullanmalıyız. Bütünü görmeliyiz. Gestalt yaklaşımı dedik arkadaşlar. Beyin önce bütünü algılar. Biz bütünü görmeliyiz, sonra parçayı görmeliyiz. A üç kağıdı A dört kağıdından daha büyük, yaklaşık iki kat daha büyük bir kağıt. Oraya birçok şey not alabiliriz. Birazdan örneğini göreceksiniz. Soru bankası ve deneme defteri tutmalıyız. Arkadaşlar yanlışlarımızı yazmalıyız. Önemli gördüğümüz şeyleri yazmalıyız. Soruya yönelik stratejimizi bile yazabiliriz. Soru stratejileri geliştirilmeli. Biz gelişimi öğreniyoruz, öğrenmeyi öğreniyoruz, program geliştirmeyi öğreniyoruz. Ancak soru yapamıyoruz. Neden? Çünkü stratejisini bilmiyoruz. Dinlediğimiz hocalar büyük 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 önem arz ediyor. Soruya nasıl yaklaşacağımızı o hocalar bize gösteriyor. Buna dikkat etmeliyiz. Konuyu bilmek yetmiyor. Soruyu çözme stratejisini bilmeliyiz. Çalışmanın sonu. Hızlı tekrarlar yapmalıyız arkadaşlar. Tuttuğumuz deneme defterleri, soru bankası defterlerini hızlıca okumalıyız. Genel tekrar ders videoları izlenmeli. Deneme çözerken sınav simülasyonu oluşturulmalı ve sınav provaları arttırılmalı. Dakika tutacağız, o ambiyansı oluşturacağız. Sınav onda mı olacak? Biz normalde sınav olsaydı kaçta uyanacaktık? Atıyorum sekizde uyanacaktık. Hafif bir kahvaltı yapacaktık, sınava girecektik. Aynısını yapmalıyız arkadaşlar. Çalışmanın sonlarına doğru. sekizde kalkacağız, küçük bir kahvaltı yapacağız, oturacağız, dakika tutacağız, soru çözeceğiz arkadaşlar. Yanlışlar deneme defterine yazılmalı ve aralıklı okunmalı. Bu çok önemli. Yanlışlarımızı yazacağız. Böylelikle bir daha yanlış yapmayacağız arkadaşlar. Eğitimin hız sınavı olmadığı unutulmamalıdır. Paragraf çözermiş gibi her sorunun altını, her cümlenin altını çözmeyeceğiz, çizmeyeceğiz arkadaşlar. Paragraf sorusu çözmeyeceğiz, biz eğitim sorusu çözeceğiz. Bir kelimeyle, bir cümleyle biz bazen soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Hız sınavı değil bu sınav.
Zaten sınava girdiğinizde göreceksiniz. Bir saatte siz o seksen soruyu yani altmış dakikada bitireceksiniz. Geriye kalan zamanda ne olacak biliyor musunuz? Oturacaksınız böyle, kafanızda tilkiler dönecek. Ya A mı yapsam? A, acaba B miydi? Diye kendi kendinize kuruntu yapacaksınız. Doğru yaptığınız soruyu değiştireceksiniz. Eğitimde ilk aklına gelen genelde doğru çıkıyor. Bunu da unutmamalıyız. Bu provaları arttırdıkça sınav esnasındaki hatalarımız azalacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Çalışma örneklerim. Arkadaşlar bakın, birkaç örnek göstereceğim. Gelişim psikolojisi dersinde ben elbette defter tuttum, konu anlatımına çalıştım, hoca dinledim. Daha sonra bu bir A üç kağıdı. Burada bir çalışma yaptım arkadaşlar. Mesela ekolleri yazmışım. Altına özelliklerini yazmışım. Mesela gelişimsel yöntemlerin özelliğini yazmışım. Bir cümle arkadaşlar. Buradan soru soruyorlar. Gelişim dönemleri, bebeklik, birinci çocukluk, ikinci çocukluk. Bakın özelliklerini yazmışım. Mesela ilk sosyalleşme ne zaman başlar? Bebeklikte başlar. Çoğu birinci çocukluk der işte, ana sınıfına falan gider. Diye birinci çocukluğu işaretleyen bir sürü arkadaş olur. Böyle böyle küçük önemli özellikleri yazıyorum. Refleksler, bakın bir cümle sadece. Bütün refleksleri yazmışız. Piaget'in evrelerine şöyle bir şey de anlattım. Bruner'in bilişsel gelişimini, mesela Vygotsky'nin kültürel yaklaşımını, genelde karışıyor yakınsal gelişim alanı, yapı iskelesi, Vygotsky'nin dil gelişim aşamaları, Chomsky'nin psikolinguistik kuramı. Mesela bunlar da karışıyor arkadaşlar. Alt alta yazdım. Hepsinin özelliklerini yazdım ve küçücük bir yer kapladı. Piaget'in dil gelişimi. Bakın Vygotsky'nin, Chomsky'nin, Piaget'in. Üçünü alt alta yazdım. Sınavda biz karıştırıyoruz bunları. Böyle yaparak karıştırma olasılığımız minimalize oluyor. Piaget'in ahlaki evresiyle Kohlberg'in ahlaki gelişimi çok karıştırılıyor. Mesela bir işte e, örnek veriyor paragrafta. İşte ana sınıfına giden Ceren izinsiz arkadaşının kalemliğini eve götürdü. Bu Piaget'e göre hangi döneme karşılık gelir der. Mesela ahlak öncesi diyebiliriz. Ama bize Kohlberg'e göre sorarsa işte gelenek öncesi, izinsiz almış, korkmuş, ceza itaate gidebiliriz. Kimi sorduğu çok önemli. Biz Piaget'in evresiyle Kohlberg'inkini ayırt etmeliyiz. Bütün gelişimi çalışıyor, sınava bir hafta kala bunları ayırt edemeyen arkadaşlar var. Freud'un psikoseksüel kuramı. Bakın şu kadar bir yer kapsamış. Saplantılarını yazmışım, özelliklerini yazmışım. Erikson'un psikososyal kuramı. Yaş aralığı olarak bunu yazmışım.
İstediği kadar soru sorsun. Sadece şuna bakıp bakıp e, aşina olacağım. Mesela Marcel'in kimlik, kimlik statüsünde bir tablo yapmışım arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Mesela liseden mezun olacak olan Yusuf e, tıp fakültesini çok istiyor ve tıp fakültesini yazacağını rehberlik hocasına söylüyor. Sonunda da tıp fakültesine gidiyor. Bu çocuk başarılı kimlik statüsünde bağlanması var mı? Evet, tıp fakültesine gitmiş. E, araştırmış mı? Evet. Mesela şöyle olabilir. İşte tıp fakültesine gitmek isteyen Yusuf ama ailesi mühendislik fakültesine gitmesini istiyor. Gelip bunu rehberlikçiyle paylaşıyor. Sonunda da ailesi üzülmesin diye ailesinin istediğini yapıyor. Bu ne? Mesela bağlanma var mı? Evet, ailesinin istediğine bağlanmış. Araştırması var mı? Ailesi ne demişse onu yapmış arkadaşlar. Mesela Yusuf'un hiçbir şey umurunda değil. Ne bağlanma var ne araştırma var. Bu dağınık. Bu tablodan soru soruyorlar arkadaşlar. Bunu kitaplarda başarılının karşısına bir sürü açıklama yapıyorlar. Moratoriumun karşısına bir sürü açıklama yapıyorlar. Ama şöyle bir tablo yapıp tekrar edebilirsiniz. Bu sizin bir dakikanızı alır. Şöyle aklımı seveyim köşesi oluşturdum arkadaşlar. İşte dil gelişimin en kritik dönemi. İşte konuşma, başka dilleri öğrenememeye ne denilir gibi gibi özellikler yazmışım. Bu özellikleri kitaplar ya da bir hoca vermiyor arkadaşlar. Ben kitaplardan, çalıştığım hocalardan dinlediğim, denemelerde gördüğüm, soru bankalarında gördüğüm, çözemediğim, çözdüğüm, önemli gördüğüm şeyleri yazdım buraya. Bakın kocaman bir gelişim psikolojisi bir A üç kağıdıyla tekrar edilebiliyor. Ya şöyle yirmi otuz defa tekrar et ya. Çok kolay. Öğrenme psikolojisinden örnek. Ya öğrenme kuramları, mesela davranışçı kuramlar, bilişsel, bilişsel davranışçı kuramları yazmışım. Artık Ö S Y M bir kuramın özelliğinden de soru soruyor. Mesela bağlaşımcılığı veriyor Thorndike'ın. Hangisi değildir özelliği? Ya da bitişikliği veriyor Watson ve Guthrie farkını soruyor. Mesela diyor ki işte Guthrie tek deneme öğrenmeyi savunur demişiz burada. Şey diyebilir, Guthrie tekrarı savunur. Hangisi yanlıştır der. Artık yani kuramın özelliğinden de soruyor Ö S Y M. Biz bağlaşımcılık, bitişikçilik, işte Gestalt, alan kuramı, bilgi işleme kuramı nedir? İşaret Gestalt kuramı nedir? Bunu bilmeliyiz arkadaşlar. Bu yüzden böyle küçük küçük notlar alırsak karıştırmayız. Klasik koşullanma, edimsel koşullanma farkı. Ya bunu bile sorabilir bir soruda özelliklerini. Bilgi depoları, duyusal bellek, kısa süreli bellek, uzun süreli bellek. Küçücük notlar her sene çıkıyor bunlar. Her sene. Öğrenmeyi etkileyen faktörler bir paragraf verebilir. Öğretmenin kullandığı bir yöntemi verebilir, tekniği verebilir ya da sınıf ortamındaki bir durumu anlatır. Aşağıda öğrenmeyi etkileyen hangi faktörden söz edilir diyebilir. Bakın, yani bir yerde türe özgü hazır bulunuşluk varsa bu öğrenenle alakalı bir faktör.
Soruyorlar arkadaşlar. Mesela deneme yoluyla öğrenme, içgörü yoluyla öğrenme, kavrama yoluyla öğrenmenin farkı. Deneme yolu birey yapar yapar olmaz, yapar yapar olmaz tesadüfen. İçgörü birey yapar yapar olmaz, bekler, düşünür, sonra yapar. Kavrama yolu hiç denemez, düşünür nasıl yapayım der, yapar olur. Böyle küçük küçük notlar alıyorum ve tekrar etmesi çok kolay oluyor. Aklımı seveyim köşesi oluşturuyorum. Tekrar ediyorum kocaman bir dersi. Eğitim bilimleri kaynak tavsiyeleri. Arkadaşlar ben eğitim bilimlerinde P E G M'in şu modüler setleriyle çalıştım, hazırlandım. İşte gelişim, öğrenme, program hepsini ayrı ayrı almış arkadaşlar konu anlatımı seti. E, konuyu bitirdikten sonra e, geliştirici testler de var arkadaşlar. Daha sonra eğitim bilimleri aynı şekilde P E G M'in soru bankası yine modüler olarak. Gelişimde ayrı, öğrenmede ayrı soru bankası var. Ben gelip e, mesela örnek veriyorum gelişimi çalışıyordum konu anlatımını. Daha sonra geliyordum soru bankası modüler setimde gelişimi açıyordum, sorularımı çözüyordum arkadaşlar. Böyle böyle bütün eğitimi bitirdikten sonra geliyordum yirmili deneme setlerine. Bunlar da modül modül. Geliyordu mesela gelişim psikolojisinde yirmi tane deneme vardı burada. Bazen on tanesini çözüyordum. Son geri kalan on tanesini tekrar amacıyla çözüyordum. Bazen de bir oturuşta akıyordu yani çözüyordum hepsini. Önce konu çalışıyordum arkadaşlar. Bitiriyordum. Gelişim psikolojisini çalıştım, bitirdim. Geldim gelişim psikolojisi soru bankası modüler setten alıyorum, çözüyorum. Bütün eğitimi bitirdim. Geliyorum yirmili denemelere geçiyorum. Bu P E G M'in seti gerçekten çok iyi ve Ö S Y M seviyesinde sorular var. Kaliteli. Daha sonra ne yaptım ben? E, Yargı'nın on altın denemesini internette buldum. Sipariş ettim. Böyle son on beş yirmi gün kala bu on denemeyi de çözdüm. P E G M'in denemelerine göre daha zor Yargı'nın bu on altın denemesi. Ama çok güzel e, soruları da barındırıyor içinde. Yani biraz düşük yaparsanız ya altmış altmış beş net falan yaparsanız korkmayın. Güzel bir deneme. Çözülebilir. E, son birkaç gün kala mesela bu kitap son yedi yılın işte tamamı çözümlü eğitim bilimleri e, sorularını almış arkadaşlar. Çok faydalı. Yani Ö S Y M zaten bizim en büyük referansımız. Başka referansımız yok aslında. Ö S Y M'nin soruları bizim için yol gösterici. Bu yüzden sınava girmeden önce Ö S Y M nasıl soruyor bunu öğrenmeliyiz. Geçmiş soruları çözmeliyiz arkadaşlar. İlla kitap almanıza gerek var mı bilmiyorum, internetten bulabiliyorsanız çıkmış soruları filan. Ee, onları da çözebilirsiniz arkadaşlar. Çok faydalı oluyor.
Ama en önemlisi, şimdi en önemlisine geldim. Ben konu anlatımımı çalıştım. Soru bankası modüler setimi çözdüm. yirmili denemeleri çözdüm. Hadi on altın denemeyi de çözdüm. Sonra ne olacak? Ne olacak? Son iki ay kala arkadaşlar biz mesela büyük yayın evlerinden bahsediyorum. P E G M'in, yedi iklimin, Yargı'nın, Lider'in Türkiye geneli denemelerine ulaşacağız arkadaşlar. Ortak denemeleri var. İşte yedi iklim bütün şehirlerde dershanesi varsa bir deneme çıkarıyor. Türkiye geneli bir denemesi. Bütün Türkiye'de o deneme e, yapılıyor ve siz sıralamanızı görüyorsunuz. Belki bizim öyle bir imkanımız olmayacak sıralamamızı görme açısından ama çok faydalı. Ö S Y M'nin e, seviyesine çok yakın sorular soruyorlar arkadaşlar. En önemli nokta aslında bu. Son iki ay kala biz Türkiye geneli denemeler çözmeliyiz. Örnek gösterdim. Mesela Pegem Akademi'nin şöyle Türkiye geneli denemeleri var. Şurada işte sadece iki T L yazmış. Çok pahalı değil bunlar arkadaşlar bildiğim kadarıyla. iki T L yazıyor. yedi iklim K P S S'nin de aynı şekilde Türkiye geneli deneme sınavı falan. Bunlar ucuzsa bulunuyor arkadaşlar. Eğitim bilimleri hoca tavsiyeleri. Gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisi, rehberlik hoca tavsiyesi. Arkadaşlar Salih Yıldırım soru üzerinden ders anlatan, soruya hangi stratejiyle yaklaşmanızı gösteren bir hoca. Ee, Ö S Y M sorularını referans alıyor. Hatta Ö S Y M sorularını çözdüğü videoları da var. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum Salih Hoca'yı. Ben e, kamerayla elini ya da kağıdı çeken hocaları daha çok seviyorum. Yani hocanın ne giydiğiyle ya da hocanın nasıl davrandığıyla pek ilgilenmiyorsunuz. Direkt odağınız o kağıt oluyor. Ee, Salih Hoca öyle anlatıyor derslerini. Çok faydalı oldu benim için. Gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisi hoca tavsiyesinden biri de ben Salih Hoca'yı dinledikten sonra Ayşegül Aldemir'in e, genel tekrar videolarını dinledim. Ayşegül Hoca da gerçekten akılda kalıcı stratejiler veriyor. Program geliştirme, sınıf yönetimi, materyal tasarım, hoca tavsiyesi. Metin Şar Hoca. E, dedim ya size arkadaşlar, karışan kavramlar var. Metin Hoca bu karışan kavramları çok güzel anlatıyor. iki dakikalık, üç dakikalık bazı videoları var. Orada şey yapıyor. Mesela diyor ki çember ve rulman farkı gibi videolar çekiyor. Siz artık karıştırmıyorsunuz. Ha bu buymuş, ha bu buymuş filan diyorsunuz. Ve Metin Şar'ın e, farkı yok soruları var. Yani Ö S Y M'ye çok çok benzer sorular hazırlıyor ve bunu çözüyor arkadaşlar. Öneriyorum Metin Hoca'yı.
Fatih Genç, program geliştirme sınıf yönetimi materyali. Bir de Fatih Hoca'dan dinledim. Ben konuyu aslında Fatih Hoca'dan dinlemiştim başta. Salih Hoca gibi kağıt üzerinde anlatıyor. Ö S Y M sorularını referans alıyor ve onları analiz ediyor. Daha sonra ben Metin Şar'ı dinlemiştim. Fatih Hoca'yı da öneriyorum arkadaşlar. Ölçme değerlendirme Ö Y T Hoca tavsiyesi. Artık eğitime çalışan herkes Cüneyt İltuş'u biliyor arkadaşlar. Çok iyi bir hoca. Ben de çok seviyorum. İnşallah tanışırız da bir gün Cüneyt Hoca'yla. Ölçmeyi onun sayesinde öğrendim ben. Ondan önce iki hoca dinlemiştim. Hiçbir şey anlamamıştım. Hatta korkmuştum ama üstüne gitmiştim. Cüneyt Hoca'yı keşfettikten sonra evet ben ölçme yapabiliyorum demiştim. Ee, soru bankamı açıp soru çözebiliyordum. Ö Y T'yi de çok iyi anlatıyor. İşte kavram haritalarıyla gerçekten akılda kalıcı anlatıyor. Karışan e, teknikleri yan yana alt alta anlatıyor ve karıştırmıyoruz bile arkadaşlar. Sadece sınav değil, aynı zamanda motivasyon, plan nasıl yapılır, program nasıl yapılır da iyi anlatıyor. Evet arkadaşlar, Albert Einstein'ın dediği gibi düşünmek ve söylemek kolay fakat yaşamak, hele başarı ile sonuçlandırmak çok zordur. Şu an oturduğumuz yerde bir sürü şey düşünüyoruz. Belki de bir sürü şey söylüyoruz. Harekete geçmeliyiz arkadaşlar. Yaşamalıyız bunu. Daha sonra başaracağız. Zorlu olan bu. Harekete geçmek. En kısa zamanda harekete geçmeliyiz arkadaşlar. İnşallah herkes için hayırlısı olur. Bu süreçte bol şanslar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.